Selam dostlar, ben Gurin. Dostlar bugün ne mi yapıyoruz? Dostlar bugün Among Us'tayız. Dostlar şu anda gördüğünüz gibi imposter'ım. Ee, kayıt almayı unutmuşum. Şimdi kayda başladım arkadaşlar. İsterseniz birilerini öldürelim hemen. Ama ben biraz o kadar cesaretli olmadığım için büyük ihtimalle fazla birilerini öldüremeyeceğim. Umarım kazanırız. Neyse devam edelim. Dostlar biri ölmüş gördüğünüz gibi. Bakalım. Ama dostlar bunlar Çinler. Ben nasıl anlaşacağım bunlarla? Nerede yazdım? Büyük ihtimalle bu oylamayı atlayacağım ben. Ya da şurada birini gördüm. Bence impostor o olabilir. Kesinlikle impostor bu olmalı. Oyumu buna vermeliyim. Maalesef atılmadı da. Max'a da yazık oldu.
La yirmi acı diyorum. La!
Hadi görüşürük. Lan sen ne yapıyorsun burada? Tek başına gezme buralarda, gezme.
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştü. <laughs> Sen
Hoppa! Sana dedim buralarda tek başına gezme. Neyse çıkayım şuradan. Kimse görmemiştir umarım. Şöyle bir yeri sabotaj edelim de kimseyi göremiyorum. Bunu öldüremem çünkü e, kill sürem çok fazla. Daha var yani. Bu yüzden bulaşmayacağım bu adama. Şuralardan geçelim de. Şu an kameranın orada kimse yok. Bu çocuğu öldüreceğim aynen. Bu çocuğu öldüreceğim. Burada bekleyeceğim. Ya niye kaçıyorsun? Gel buraya ya. Oh my god. Kim öldürmüş acaba ya? Ne zaman oylama başlayacak ya? Daha var neyse. Dostlar kazandık işte. Dedim size kazanacağımızı biliyordum.
Ada sahillerinde bekliyorum.
Hadi bakalım inşallah yine impostor oluruz. Of. Video bitti, hadi bay bay ya. Hep böyle oluyor işte ya.